Bonjour arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Bri ile ben sizlere muhtemelen şimdiye kadar başınıza takacağınız en süslü şeyin yapılışını öğreteceğiz.
O bir şapka değil, o bir taç.
Bir taç!
<laughs>
<laughs> Taçlar krallara layıktırlar. Bu kraliyet tarzında süslü demenin süslü bir şeklidir.
Evet, kraliçe bile taç takar.
Hadi işe koyulalım. Tamam. Süslü bir taç yapmak için tek ihtiyacınız olan şey boru temizleyicilerdir.
Parlak olanlar en iyileridir.
Yapacağınız ilk şey 2 adet boru temizleyici alıp onları bir ucundan işte tam şu şekilde düğümlemektir. Gördünüz mü?
Evet, sonra onları daire şeklinde büküp uçları içeri kıvırın.
Voila! Tacınızın tabanını yapmış oldunuz. Ama hala onu biraz süslemeliyiz.
Elbette. Bunun için bir boru temizleyici daha gerekiyor.
Sivri uçlu şekiller oluşturmak için onu eğin. Bunlar tacınızdaki süslenecek yerler olacak.
Bunu yaptıktan sonra eğdiğiniz boru temizleyiciyi temele oturtun.
Magnifik! İşte taçlarımız neredeyse bitti. Ama neden süslemek için birkaç dokunuş daha yapmayalım?
Evet, bunu yapmanın birkaç yolu var. Önce sivrilttiğiniz boru temizleyicilerinin ucunu kıvırabilirsiniz. İşte şöyle.
Ya da tutkalla pomponlar veya sahte mücevherler yapıştırabilirsiniz. Ulala! Bri, bundan daha olağanüstü bir şey görmüş müydün hiç? Bu güzel demenin süslü şeklidir. Şimdi tacı başınıza yerleştirin. Ve sonra da dünyanın en güzel kraliçesiymiş gibi odanın etrafında vals yapın.
Aa, nasılsın canım? Bugün çok güzel görünüyorsun Nancy. <laughs>
Ay, merci Bri. Senin de şüphesiz oldukça güzel göründüğünü söyleyebilirim. Önden buyur lütfen.
Hayır, hayır, sen önden buyur.
Oh.
<laughs>
<laughs> İşte süslü bir tacı böyle yaparsınız.